Hoş geldiniz. Hayal FM, Sıkıntı Duası. Sıkıntı anında okunması gereken bazı dualar mevcuttur. İşte sizler için derlediğimiz bilgiler. Sıkıntılı iken hasbünallah ve nimel vekil deyiniz. H.Z. Sad R. A. Anlatıyor, Resulullah S. A. V. Buyurdular ki balığın karnında iken, Zünnünun Yunus aleyhisselamın yaptığı dua şu idi. La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü mines zalimin. Allah'ım, senden başka ilah yoktur, seni her çeşit kusurdan tenzih ederim. Ben nefsime zulüm edenlerdenim. Bununla dua edip de icabet görmeyen yoktur. Sıkıntı için şu duayı okuyun: La ilahe illallahü lazim, üle halim la ilahe illallahü rabbül araştırma ilazim la ilahe illallahü rabbüs semavati ve rabbül erdi rabbül arşil kerim. Müslim. Bir kimse, sıkıntılı zamanında 10 defa, Hasbiyallahü la ilahe illahü ve aleyhi tevekkeltü ve hüve rabbül arşil azimi okursa, Allahü Teala üzüntüsünü giderir. Yorumlara yazınız. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol, teşekkür ederiz. Hayal FM kanalı destek olmak için paylaşın, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Hayal FM, Sıkıntı Duası. Sıkıntı anında okunması gereken bazı dualar mevcuttur. İşte sizler için derlediğimiz bilgiler. Sıkıntılı iken hasbünallah ve nimel vekil deyiniz. H.Z. Sad R. A. Anlatıyor, Resulullah S. A. V. Buyurdular ki balığın karnında iken, Zünnünun Yunus aleyhisselamın yaptığı dua şu idi. La ilahe illa ente sübhaneke inni küntü mines zalimin. Allah'ım, senden başka ilah yoktur, seni her çeşit kusurdan tenzih ederim. Ben nefsime zulüm edenlerdenim. Bununla dua edip de icabet görmeyen yoktur. Sıkıntı için şu duayı okuyun: La ilahe illallahü lazim, üle halim la ilahe illallahü rabbül araştırma ilazim la ilahe illallahü rabbüs semavati ve rabbül erdi rabbül arşil kerim. Müslim. Bir kimse, sıkıntılı zamanında 10 defa, Hasbiyallahü la ilahe illahü ve aleyhi tevekkeltü ve hüve rabbül arşil azimi okursa, Allahü Teala üzüntüsünü giderir. Yorumlara yazınız. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol, teşekkür ederiz. Hayal FM kanalı destek olmak